Oy Fikri annem gelmiş. Fikri annem hoş geldin. Hoş geldin Fikri annem. Hoş geldin kızım. Dur şuraları bir silelim. Dur yukarı çıkma dur. Yukarı çıkma dur. Dur. Yukarıda mı yiyeceğim? Tamam yukarıyı sileyim dur. Dur dur. Fikri annem benim. Benim güzel annem. Hangisini istiyorsan ondan ye. Oy güzel kızım. Gel gitme gitme gel hadi. Hadi. Heh. Temizledim karı orada. Patilerin üşümesin diye. Heh. Afiyet olsun benim. Güzel annem. İyi annem benim. Güzel annem benim. <laughs> Afiyet olsun. Gel, gelin, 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 gelin. Dur önce şu karı temizleyeyim. Önce şu karı bir temizleyeyim bir saniye. Şu karı temizleyeyim önce. Tamam. Patileriniz üşümesin. Şu karı temizleyeyim. Ha. Ha. Bak. Gelin. Hadi sen de gel. Hadi. Gel sen de gel hadi. Gel. Ne desin sen? <laughs> Çöplere mi çıktın sen? Hey yarabbim ne geziyorsun burada? Niye beklemedin beni annem ya? Gel. Gel şu çöpün altına gel. Gel. Gel bakayım gel. Annem. Sen arabaya gelsene keşke. Arabaya alışsana sen Cennet annem. Ay döktük eyvah eyvah eyvah. Cennet annem tamam çok zayıflamışsın annem. Annem çok zayıflamışsın. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel arabaya bin gel. Gel. Gel arabaya bin gel. Gel üşümüşsün zayıflamışsın gel bakayım. Gel biraz kendine gel gel bakayım gel. Gel Cennet annem arabaya gel. Gel lütfen arabaya gel. Gel. Cennet anneyi başka bir yerde buldum arkadaşlar. Biraz sefil, perişan, zayıflamış. Güzel annem benim. Niye böyle oldun annem sen? Ha? Niye böyle oldun annem? Hep arabaya bin artık tamam mı annem benim? Hey yarabbim. Normalde binmez arabaya. Dokundurtturmaz pek. Ama işte çaresizlik. Annem yaş mama da yesene. Güzel annem benim. Hadi gidelim. Biraz ısıtayım seni arabada.
Korkma annem korkma. Korkma annem korkma gel. Karnını doyur korkma. Korktu yazık. Yok annem benim güzel annem. Geldim benim güzel kuzum benim. Gel gel benim oğlum gel gel bakayım gel. Gel kuzum benim güzel kızım pardon sana oğlum dedim. Gel bakayım gel tamam tamam tamam. Tamam arabaya biner misin? Arabaya biner misin? Arabada yer misin? Gel bakayım gel. Gel bakayım gel arabada ye gel. Patilerin üşümesin gel. Gel gel bakayım gel. Gel gel kuzum gel gel buraya gel gel. Gel patilerin üşümesin gel kuzum gel. Gel buraya bak buraya bıraktım gel. Hadi buraya bırakıyorum gel hadi. Hadi orada ye. Yukarı çıktı yukarıda ye hadi. Evet orada ye hadi hadi. Yaş mama da veririm ben sana yukarı çıkarsan. Ha? Hadi gel kızım. Gel tamam ben de seni seviyorum kuzum. Çok mu üşüdün? Ha? Nasıl kar yağdı değil mi? Hiç sevmiyoruz değil mi karı? Hiç sevmiyoruz karı değil mi kuzum benim? Hadi yukarı çık. Aferin sana. Aferin ben sana yaş mama da vereceğim. Gel. Gel bakayım ben sana yaş mama da vereceğim. Gel gel. Gel bakayım ben sana yaş mama da vereceğim. Benim akıllı kızım ha burada patilerin üşümesin tamam mı? Tamam mı kızım? Burada ya patilerin üşümesin. Güzel kızım benim. Hı. Tamam tamam severim ben seni. Ben seni severim sen karnını doyur. Boş ver şimdi. <laughs> Beni boş ver şimdi sen karnını doyur. Hadi karnını doyur. Ben sana yaş mama da vereceğim. Çık gel bakayım gel. Gel burada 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 burada. Burada. Burada burada kızım burada burada bak gel. Gel burada bak gel gel. Gel buradan geliyor koku. Koku buradan geliyor gel. Gel koku buradan geliyor gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel gel yukarı çık gel hadi. Hadi yukarıda ya gel gel hadi. Ha, aferin. Aferin benim kızıma. Ha, burada doyur kızım. Sıcacık karnını doyur. Çok zorlanıyorum sizi arabaya bindirmeyi. <laughs> Hadi. Bak ne güzel yerdesin. Evet benim konuğumsun. Hoş geldin. Allah razı olsun geldiğin için. Sevindirdin beni. Evet kuzum burası güvenli. Ben seni korurum. Patilerin de üşümez burada tamam mı? Maşallah şaşırdı. Az önce Cennet anne de bindi arabaya. İlk kez. <laughs> Patini çek patini çek. Dökeceğim dökeceğim patini çek ha. Hadi afiyet olsun kızım. Burayı kullanıyoruz işte bir şekilde. Mama koyacağız. Geldin mi? Hoş geldin. Getiriyorum kuzum mama getiriyorum dur. Gel kuzum. Gel kuzum getirdim mamanı. Gel. Oy, gel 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 mama var mama var. Dövüşmeyin dövüşmeyin bak mama var bol bol mama var gel. Aha Cennet annem buraya gelmiş. Cennet annem ne çabuk geldin buraya. Gelin şu kavgayı bırakın şu kavgayı bırakın mamanızı yiyin gelin. Gel şu perişanlığa bakar mısınız? Şu perişanlığa bakar mısınız? Gelin hadi mama koydum her yere. Gel. Soğuktan perişanlamış hepsi. Çok perişanlar. Hadi. Hadi kuzum doyur karnını. Aferin.
Hadi. Kızım al. Al hadi. Yaş mama var, yaş mama ha. Aferin. Gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Gel. <laughs> Hadi. Gel çöpün altına gidelim gel. Gel hadi gel. Gel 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 buraya gel gel gel. Gel buraya gel gel. Tamam tamam seveceğim ben seni. Korkma korkma araba gel gel. Gel. Gel bakayım.
Islanmış yavrumun maması.
Gel.
Annem.
Gel bakayım gel sarı.
Islanmış gel.
Hadi başla gel.
Gel kızım gel kızım gel.
Gel.
Gel kızım.
Gel. O da mı yiyeceksin?
Şunu şöyle iyice iyileştireyim hele he.
Şurada. Gel şuraya koyayım burada ye hadi. Hadi bakayım.
Şöyle taşını küçük getireyim hele.
Maşallah. Ha. Bak, kayıyor mu oradan? Yiyemedi kayıyor.
He?
Buzdan kayıyor, dur oradan çık gel.
He kaya.
Gel gel bakayım gel. Gel burada ye gel. Burada burada gel. Gel kız. Gel gel.
Gel kızım gel.
Gel buradan gel. Kayıyor oradan gel.
Gel kızım gel gel gel. Alışkın değil ya sana.
Gel hadi. Hadi gel. Gel hadi.
Benim elimden ye. Hadi kızım al da ye hadi. Hah, aferin kızıma.
<laughs> Minnacık. El kadar bir bebek. Kara da basamıyor. Patiler üşüyor. Bak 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 bak. Gel bakayım gel. Gel. İnşaat güzeli gel bakayım. Gel. Orada. Gel bebeğim gel. Nerede yersin bebeğim? He? Kurban olurum seni yaradana. Gel bakayım gel. Kaçma tamam mı? Mama getirdim sana bebeğim. Sana mama getirdim kaçma. Gel. Gel bakayım. Gel hadi. Hadi gel. Korkma benden tamam mı? Geri yerine koyalım. Buradan yesin. Al kuzum. Bebek maması getirdim sana. Ya bebek maması da getirdim. Al hadi. Günlerce yeter bu sana. Hı. Al güzel kuzum benim. Gel. Gel bakayım. Gel bakalım sana bir gel. Gel. Gel görmek istiyoruz seni gel. Çok merak ettik gel bakayım. Telefonu da karla sabitlemeye çalışıyoruz. Gel bakayım.
Aa, telefon düşmüş. Ay bebeğim de korkmuyormuş artık. Aferin bebeğime. Aferin, aferin bebeğime. Hadi Allah'a emanet ol. Selamünaleyküm. Nasılsın oğlum? Mama getirdim sana. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel kuzum gel. Gel. Evet sana mama senin için gel. Oralar su hep. Nerede yiyeceksin? Bir de böyle bir derdimiz var. Her taraf su. Kar, kar. Biraz eriyince çöp tenekelerini al. Dur. Gel suya basma gel. Al kuzum. Al, al bebeğim. Gitme gitme gel. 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 Gel hadi. Gel bebeğim benim hadi. Hadi Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.